Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Bugün arkadaşlar kafa topu oynuyoruz. Size kaç ay önce söylemiştim kafa topunu çekeceğim diye. Bugün dedim ki ama bugün kafa topu çekeyim diye. Evet, ben de çektim. Niye çekmiyorum ki? Evet. Lig yükseldi. Amatör 2. Pardon, Amatör Ligi 3. Sıralamayı gördeyim, evet. Oğlum hadi ya. Of. Oyna hadi hadi. Evet, oo, 9. şeye kadar yükselmişim. Evet. Tamam. Tamam evet, tamam, çok inandım. Maça başla diyoruz. Oğlum maça başla yoksa senin amına korum ha. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Rakip bulunuyor. Bulunsun bakalım. Bu kim lan? Neyse. İnşallah iyi oynarız ha, unuttum biraz oyunu. Lan. Oğlum. Yes baby. En sevdiğim şey. Yes, yes, yes. 2-0. Yes, 3-0 sapladım. Yes, 4-0. Oh my god. Yes, yes, yes baby. Yes, yes, yes. Arkadaşlar bu birazcık. Ya geri zekalıyım ben ya. Ya nasıl bu kadar fazla at sürmüyordu bu? Adam ciddiyetin farkında. <laughs> Tam tam beşli. Oğlum bu adam kendi kendine gol attı baby. Baby baby baby. Geri zekalı ya. Baby baby amına kodumun çocuğu, orospu çocuğu. Sen tam bir orospu çocuğusun, tamam mı? Ya senin ananı Ha şimdi sana saplarmazsam sen amına kurma. Ya amına evladı bak. Ben kolay oyuncu değilim bak, ben eskiden bile oynuyordum bu oyunu. 3 yıl önce oynuyordum lan tabi. Kazanma ihtimalim var.
Sapladım geçtim yeminle. Abi 3-4 tane gol atması tesadüf oldu, yoksa döverdim ben bu adamı. Üçüncü sıraya geçtim baby. Birincilik. Hedefim birincilik. Evet. Kazandım 11-0. Arkadaşlar reklam vardı, kapatıyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Ne yapacağım? Basılı tutacağım. Götümü sokmayacağım herhalde. <laughs> Şaka yapıyorum tabi. Evet. Bu ne? Uzay askeri efsanevi iyi. Robot efsanevi. Nadir nadir bok gibidir. Ödüller aldı. Evet, ödüller aldım. Dur dur. Daha sonra dur 2 dakika eve gideyim, şunu alayım. Bana sarı saç yakışır ama yani yakışmaz da. Ben sarı saçlı sevmiyorum. Oynadı. Oyunun ismi ne bey? Pardon. İsmim belli. Evet. İsmim olmamıştır. Olmamıştır. Yıldırım bak oğlum, Yıldırım Kaos bak. Oğlum sen bana arkadaşlar 2 dakika dur. Arkadaşlar ismim uzun olduğu için galiba kısaltıyorlar. Oluşturacağız valla. İsmim uzun geldi. Lan 5-6 harf var. Diyor ki ismim uzun. Dur lan. 2 dakika dur, şu efsanevi alayım. Karakterlere gir. Ne lan benim efsanevim? Lan kanırdık lan. Allah kahretsin, kandırıldık. Bir dakika lan, bu kim? Bunu alsam mı? Haaland var lan. Yükselt diyeyim lan, hadi hadi ağlamasın. Ne oldu? Haalandçı mı olsam lan ya da? Haalandçıyım ben ya da. Bir dakika lan, ben eski karakterimi daha çok seviyorum. Ben bunu daha çok seviyorum. Yetenekleri diyeyim. Ananı sikeyim. 1000 diyor ben. Onu ben sikse vermem. Neyse. Evet. Oyna diyeyim. Maça başla diyeyim. Devam de amına koyayım. Onu ne yapayım ben? İşim yok, gücüm yok. 2 saniye bir şey. Ondan sonra bitiyor 2 saniye sonra. Ve rakip bulunuyor. Lan bu bana tanıdık geliyor. Bunu sapladığım adama benziyor birazcık. Evet. Bu adam niye noob gibi oynuyor gibi gözüküyor da. Bence bu adam robot ha. Lan orospu. Mal. <laughs> Mal. Lan oğlum bak, ben ciddi oynamıyorum aslında bak. Ben ciddi oynarsam hep senin var ya götünden salak. Ananı sikeyim ya. Küfür etmek istemiyorum. Beni aile izliyor. Beni aile izliyor. Aile izliyor beni resmen.
Mal. <laughs> Mal. Mal. <laughs> Sinirim bozma. Sinirim bozma bak sinirim. Kendi kafa kalesiyle gol attı geri zekalı. Oğlum bak. <gasps> Bende nasıl bir şans var oğlum? Ben şansla hareket eden bir adamım. Amına. Amına evladı. Amına. <gasps> Hepinizin anasını götünü siker. Orada. Dabbesini sik. Vuramıyorum mal ya. Dabbesini siker. Dabbe amanı siker. Dabbesinin götünü sik. Küfürle hiçbir bok yapamam. Hayır bak gol olursa sikerim. Kazandım. <laughs> Kazandım. Adam gol attı. <laughs> Dördüncü sırada gitmişim. Kim beni üçüncülükten attı orospu çocuğu. Adamın ama ne sikeyim dur. Reklam arasını sikeyim. Geri geldim arkadaşlar. Küfür ettiğime bakmayın. Ben aslında hiç küfür etmem bir adamım. Sadece bazen sinirleniyorum. O da normal. Yeni stadyum. Stadyumlar geldi. Tamam. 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 Seviye. Arkadaşlar size bir söz söyleyeyim mi? Kazandım ya. Yıldırım kaos saplar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Cetra'dan geldim. Bir tane abim var, beni dövmeye çalışıyor. Şaka yapıyorum ben abim. Oğlum bak böyle ilk başta kolay oynuyorlar, sonra zor oynuyorlar. Ya ben kendim kaleme yaptım amına koyayım. Atarım böyle, saplarım seni. Küfür etme lan. Ben küfürlü konuşmam. Ay. Lan amına kodum. Obez oğlu. Obez. Ben niye ikide bir?
Evet arkadaşlar, tekrardan yapıyoruz. Oğlum bak, seni bir güzel döverim bak. Amına kodum. Senin yüzünden şey yaptım lan. Devoluk ne yapacağım? Devoluk bir tane gol attı. Bak ağzıma içti. Evet. Amına koyayım. Senin gibi adamın amına koyayım. Lan oğlum bak, bunu yersem de. Oğlum sen orospu. Bak küfür etmek istemem arkadaşlar. Ben küfürbaz bir insan değilim aslında. Ben sinirlendiğim zaman küfür ediyorum ama gol attım. <laughs> Saplayacağım sana. Sapladım mı? <laughs> Neyse oğlum sana ne? Ne oldu lan? Kırmızı bir şey var. O ne? Neyse. Evet. Evet. Sapladım geçtim baba. Oğlum bir... Tamam, maç bitti. Sapladım ama çok zor bir maçtı. Bunu <laughs> zar zor yendim. Ama adam da iyi oynadı. Evet arkadaşlar, durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim, reklam vardı, ondan dolayı öyleydi. Evet. O iyi. Efsanevi gelsin. Efsanevi geldi. Yes baby, yes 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 yes. 80 tane seyircim varmış. İyi güzel. 15 elmas, 15 elmas veremem. 15 elmas veremem. Onu alacağımı kendi götümü veririm, 10 kat daha iyi. Bu ne lan? Thor'a benziyor. Ama gözünde bir şey olmasa tam Thor. Tipi de Thor. Yara. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Evet. Oo, mükemmel bir adam bizi buldu. Kafa topunda iyi oynayan bir tane ya kalın ya. Şaka yapıyorum. Oğlum bak, iyi oynayacağım. Bak ciddi oynamıyorum şu an. Çakma Thor, çakma Thor, çakma Thor. Evet. Sapladım geçtim baba Piro. Hepinizi yok ettim baba Piro. Evet. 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 Ben hiç sinirlenmem. Ben hiç sinirlenmem. Ben hiç sinirlenmem. Ben hiç sinirlenmem. <laughs> Gerizekalı. Kendi kalesine gol attı. Oo, dur dur. İyi vurdu. Ama gol değil. <laughs> Sen tam bir Neyse. Hayır, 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 hayır. Geri zekalı. Neyse. Adamları böyle yaparsam adamlar beni bir gün dövecek ama. Neyse, Yıldırım Kaos ismimle bir şut sergiliyorum size. Bir şut sergiliyorum size. Yes baby, yes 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 yes. Şampiyon Rize Spor, şampiyon. Geri zekalı kendi kalesini gol attı ya. Şampiyon Rize Spor, şampiyon Rize Spor, şampiyon Rize Spor.
Adama saplıyor geçiyoruz. Evladıyım ben. Aslan parçasıyım ben. Evet abi. Kapıyı kapatsana. Evet, geri geldim. Evet. O zaman ben kaydı durdurmadım lan. Dur. Yanlışa kaydı durdurmasayım çok sinirlenirim. Neyse, bir şey olmaz. Rakip bulunuyor. Bu şampiyona benziyor. Şampuan ama. <laughs> Neyse, şaka yapıyorum. Oğlum bak, bu adam çok tehlikeli duruyor bak. <laughs> Sapladım. Onunu satayım, o top ne ya? Bir bak. Aa! Ananı sikeyim ben orospusu. Orospu! Çevireceğim ben bu maçı. Bak ananı sikerim orospu çocuğu. Gülme lan. Sapladı. <laughs> Sapladım. Ben oynayamıyorum bak. Ben sapladım. Yes! Evet, maçı çeviriyorum, maçı çeviriyorum. Maçı çeviriyorum, maçı çeviriyorum, maçı çeviriyorum 31 saniye. Maçı çeviriyorum, evet. Evet, birazcık daha. Maçı. Yes! Maçı çeviriyorum. Maçı çeviriyorum. Lan lan lan. Yes! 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 Baba, baba bak. Kaybedersem çok pis sinirlenirim. Kaybedersem. Yes! Hadi, hadi bitch. Hadi. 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 Yes! Yes! Hadi bit! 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 Bitti! <laughs> Bitti! En iyi oynayan benim lan. Birinci sıradayım. Birinci sıradayım.
Şu an çok pis bir durumdayım arkadaşlar. Sinir krizindeyim. Allah'ım, çok pis bir sinir bas, çok pis stres oldum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle e-futbol videoları, e-futbol diyorum ya, kafa topu videoları istiyorsanız kanalıma abone olup videolar kanalım like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Oğlum ne yendim ya. Ne sapladım geçtim amına koyayım.